Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Mert Arık. Bu videomda sizlere Lenovo laptoplara format CD'si vesaire kullanmadan bilgisayar üzerinden format atmayı göstereceğim. Format işlemi sırasında mutlaka bilgisayar şarja kalsın. Hemen geçelim şimdi arkadaşlar format işlemine. Öncelikle Lenovo laptoplara kulaklığın yanında küçük bir ince bir bölge bulunuyor. Oraya, hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Oraya bir çiviyle ya da bir iğne ile bir kez bastım arkadaşlar. Hemen bekleyelim. Bilgisayarımızı bakın arkadaşlar ne diyor? 4 tane orada işaret geldi. 4 tane seçenek geldi. Şöyle yaklaştırayım arkadaşlar. Buradan arkadaşlar en alttaki System Recovery diyor. Tıklıyoruz, Enter diyoruz. Bekliyoruz şimdi. Arkadaşlar format işlemi bilgisayarın hızına göre değişir. 1 saatte sürdüğü oluyor. 3 saatte sürdüğü oluyor. Mesela burada olmak lazım. Evet arkadaşlar, ne geldi? 1 ve 2 tane seçenek var. Arkadaşlar bu ikinci seçenek bu galiba hard disken yedekleme. Yani bakın ne diyor? Bu eski şeyleri sanırsam geri yüklüyor arkadaşlar. İlk format atmak için ilk baştakini seçiyoruz. Bu ilk baştaki her şeyi siliyor. Daha sonra hatta next diyor. Tıklıyoruz. Bakın hard diskin boyutu 466 GB'mış. Buradan start diyoruz arkadaşlar. Yes no geliyor seçenek. Yes diyoruz. Tekrar arkadaşlar yes dedik mi format işlemi burada başlıyor. Arkadaşlar ortalama yaklaşık 1 saat 1,5 saat sürebilir. Beklemek lazım. Format işleminden sonra mutlaka ve mutlaka driverları kendi sitesinden en güncellerini indirerek kurabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.